Arkadaşlar merhabalar. Bugün 22 Mart 2021 Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hala tanınmadı biliyorsunuz değil mi? Tanınmadı. Ama sorduğunuz zaman ülkelere ne diyorlar? Elimizden geleni yaparız. Yani Azerbaycan bile bizi tanıyamıyor Kuzey Kıbrıs'ı. Pakistan tanıyamıyor. Suudi Arabiya tanıyamıyor falan falan. Tanımıyor, tanıyamıyor. Tamam. Şimdi bununla ilgili bir İngiliz belgesi var, açıklanmıştı. Gizli İngiliz belgesiydi. Süresi doldu. 1983'te yayınlanmış. Yani kayıtlara geçmiş. Sonra işte geçenlerde yayınlandı. Geçenlerde derken bundan 4-5 sene önce yayınlandı. Fakat aramalarda pek bulamıyorsunuz. Ondan kısaca bahsedeceğim. Şimdi şurada İngilizce so-called diyor. So-called Turkish Republic of Northern Cyprus. Hani bizde derler ya PKK ile ilgili PKK'nın sözde bilmem ne sorumlusu, sözde bilmem ne başkanı derler ya. Aynı şeyi the so-called, sözde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, sözde, nerede şöyle göstereyim. Bakın so-called, sözde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Tamam. Koyduk kenara. Şimdi ama İngiltere'ye sorduğun zaman ne diyor? Aa, elimizden geleni yaparız diyor değil mi? Ama masa altından bunu gönderiyor şimdi. Nerelere gönderiyor? 6 tane Müslüman ülkeye gönderiyor. Bundan bahsedeceğiz. Tamam. Şimdi geçmeden önce ne yapıyorduk? Teknik olarak YouTube kanalına lütfen abone oluyoruz. Bir şekilde yakalamanız gerekiyor Armağan Çağlayan'ı. Hiç damıcımı yok bu işin. Yani ya yakalarız ya da hiçbir şeyden şikayet etme hakkımız yok. Tamam. Peki. Şimdi arkadaşlar size bir de bir tarih söyleyeceğim. Bu tarihle ilgili daha sonra ayrı bir video düşünüyorum ama 15 Temmuz değil mi? 15 Temmuz size neyi hatırlatıyor? Tabii ki 2016 15 Temmuz. Bir de daha öncesi bir 15 Temmuz var. Kıbrıs'ta. Kimse bu rakamı, ilişkiyi kurduğunu zannetmiyorum. 15 Temmuz Nikos Samson, yani Rum kesiminin liderinin, EOKA'cının darbesi. Tamam mı? Taşları oturtun. Peki bir şeyle yaptım. İngiliz ordusunda görev almış bir Kıbrıslı Türk'le, Cahit amcayla bir röportaj yaptım biliyorsunuz değil mi?
Biraz sesinde problem var. Ses teknik olarak bir problem, hafif bir problem var. Onu da ayrıca kısa bir videoda ekleyeceğim. Ne dedi? Silahları dedi İngiliz üslerinden alıyorduk dedi çatışmak için silahları. O videoyu da yayınlayacağım. İngiliz üslerinden alıyorduk dedi. Demek ki bunlar Türklere verdiğine göre Rumlara da veriyorlardı. 15 Temmuz Nikos Samson. Nikos Samson darbesi ve bizim darbe. Bir ilişki kurun bakalım. Bir ilişki kurun. Şimdi gelelim. Ne yapmış? Hemen ben size söyleyeyim. Şeyi de vereceğim. Haberi de bir görürsünüz. Bunlar bir haber alıyorlar 83'te. Değişik kaynaklardan diyor. Şurada da söylüyor. Pardon, nasıl göstereyim? Yukarıda. Değişik kaynaklardan haber alıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bazı ülkeler diyor, some countries hazırlanıyorlar diyor. Sözde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya hazırlanıyorlar diyor. Tamam mı? Bunlar istihbarat haber alıyor bunu. Bu ülkeler diyor, hemen görüyorsunuz yukarıda kafamın üzerinde Bangladeş'ten başlıyor. Pakistan, Suudi Arabiya, Irak, Libya and Malezya ve Malezya. Tamam, 6 ülke. Müslüman ülke, İslam ülkesi Kuzey Kıbrıs'ı tanıyacaklar. Tamam mı? Haber zaten böyle çalışıyor zaten. Önce istihbarattan haber alıyor. Yani ona göre şeyini alıyor. Lozan'da da öyle olmuş ya. Haberler bizim ne derler üyelere gitmeden, yani Ankara'daki haberler bizim şeylere, işte İsmet İnönü'ye, Doktor Rıza Nur'a falan bizim temsilcilerimize gitmeden hemen İngiltere'de masaya yatırılıyor ve analiz ediliyor. Yani kağıt oyununda, sevmem kağıt oyununda örnek veriyorum. Yani karşındakinin kağıdını görüyorsun sen. Düşünebiliyor musun bunu? Karşındakinin kağıdını görüyorsun. Böyle çalışıyor İngiliz. Senin kağıdını görüyor. Ya. Sorun bakalım 15 Temmuz'da nasıl başarılı bir görev yaptı da İngiliz elçi sonra ödüllendirildi, burada İngiliz istihbaratının başına geldi. O da ayrı bir dosya. Şimdi haber alıyor ve diyorlar ki hemen görevlilere söyleyin, gitsinler, ters düşmeyecek bir şekilde, münasip bir dille sakın tanımasınlar. Bunu gizli bir şekilde söyleyin diyor. Bu ülkelere gidin söyleyin yetkililerine, sakın Kuzey Kıbrıs'ı tanımasınlar diyor. Tamam mı? Artık nasıl bir dille söylüyorlarsa, yani yumuşak söylüyorlar ama etkili söylüyorlar işte, buyurun. Ve tanımıyorlar bunlar. Kuzey Kıbrıs'ı tanımıyorlar. Bu kadar basit işte, böyle çalışıyor adamlar. Peki bir de o habere bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bu haber işte Anadolu Ajansı kaynaklı. Bunu yapan çocuk yazıştık. Annesi Türk, babası İngiliz. Babası İngiliz. Çocuk daha sonra 15 Temmuz'dan sonra, darbeden sonra, Türkiye'deki 15 Temmuz'dan, yani Kıbrıs'taki 15 Temmuz değil, darbeden sonra işten çıkartıldı. Onu da belirteyim. Çocuğun adını belki şimdi görürüz. Çocuğun adı ne? Michael Daventry. Bak Sercan ismi var ortada, onu kullanmamış. Michael Daventry'nin haberi. Şöyle bakayım, bir şey görebilir misiniz? Şöyle çizebiliyor muyum? Ha, çiziyorum ha, güzel. Evet, Michael'ın haberi. Michael'la yazıştık, yanaşmadı şeye, röportaja. Konuşalım dedim biraz. Haber bu. İngiltere, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Müslüman ülkelerde tanınmamasını istemiş bak. Lobi faaliyetleri yürütmüş. Tamam mı? Haber ne zaman? Ağustos, pardon, 8 Ağustos 2015. Öyle mi? Temmuz, pardon. 8 Temmuz 2015. Ayda bir sene var 15 Temmuz'a. 2016. Bir sene var. Ondan evvel çok güzel haberler yapılıyordu 15 Temmuz'dan önce. Sonra kesildi. Şimdi, evet arkadaşlar, alalım kahvemizden biraz. 83 yılında bağımsızlığını ilan etmiş ya KKTC. İngiltere'nin bazı Müslüman ülkeleri tanımaması için lobi faaliyetleri yürüttüğü ortaya çıktı diyor. Gizli belge. Sonra açıklanıyor. İngiliz Ulusal Arşivlerinde yer alan ve Anadolu Ajansı'nın edindiği 18 Kasım 83 tarihli belgede dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı Geoffrey Howe birçok ülkedeki İngiltere Büyükelçiliğine elçiliğine telgraf göndererek yani lobi diyor. Ne lobisi işte, istihbari faaliyet. Büyükelçilikte kim çalışır? Telgraf göndererek bu ülkelerin KKTC'nin tanınmaması için çalışmalar yürütmelerini istedi. Buyurun, istediğin kadar uğraş. Adnan Menderes de biliyorsunuz. Londra'ya geldiğinde uçağı düşürüldü. Howe'ın gizli belge damgalı telgrafında, bu da telgraf. Kıbrıslı Türklerin bağımsızlığını ilan etmesinin ardından farklı kaynaklardan bazı ülkelerde sözde dedik ya, so-called İngilizce, sözde KKTC'nin bağımsız bir ülke olarak tanınacaklarını duyduk. Bu ülkeler arasında Bangladeş, Pakistan, Suudi Arabistan, Irak, Libya ve Malezya olabilir ifadeleri yer aldı. Bu arada istemiyor. Bağımsız olmasını istemiyor şeyin, kontrolden çıkacak diye Kıbrıs'ın.
Biliyorsunuz Rum kesiminde iki tane şeyi var. Üssü var, askeri üssü var İngiltere'nin. Bizim tarafta var mı yok mu bilmiyorum. Fakat İngiliz kuralları işliyor. Türk tarafında da İngiliz kuralları işliyor çoğu. İşte trafiğin sağdan olması falan, soldan olması mı neyse işte. Yani Türkiye'nin tersinin olması. Şimdi evet, bunun <laughs> böyle bir şey olmasının, bağımsız olmasının 1900'de bir anlaşma yapmışlar. Ne anlaşması işte Menderes asılmadan önce anlaşmayla çeliştiğini savunmuşlar. Bu çerçevede uluslararası platformlarda gerekli girişimlerde bulunduklarını belirtti. Şimdi bu arada o dönem Birleşmiş Milletler, yani mafya, dünya mafyası da kabul etmemiş KKTC'nin bağımsızlığını, rahatsız olmuş. Bir de BM'nin barış askerleri var ya, barış gücü askerleri, o da çok tehlikeli. Nereye girdiyse orada katliam yarattılar. Bosna'yı hatırlayın. Kıbrıs'ta da aynı şey yaşandı. Ona ayrıca bir şey yapmak lazım. BM'nin, bu mafyanın girdiği sözde barış gücü, ben de onlara söyleyeyim, so-called barış gücü, so-called, nereye giriyorsa orada katliam yapıyorlar. Bakın Bosna'da Müslümanları katlettiler. Kıbrıs'ta da aynı şeyi yaptılar. Barış gücü, sözde barış falan değil yani bunlar. Mafya. İşte Dünya Sağlık Örgütü mafyası. İşte geldi bak katletmeye başladı Türkiye'yi. Neyse. Dışişleri Bakanlığı dedik. Milli Güvenlik, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gayri resmi toplantısında KKTC'nin ilanının kabul edilmemesi ve ülkelerin adada dönemin Rum lideri Spiros Kiprianu yönetimi dışında hiçbir yönetimi tanımaması, yani Rumları tanıyacaklar. Karar taslağı sunduklarını bildirdi. Howe, yani telgrafında bakın ne kadar nazik çalışıyorlar. Ters etki yaratacağını düşünmedikçe lütfen bulunduğunuz ülkelerdeki hükümetlere uygun bir zamanda yaklaşarak sessizce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımamalarını sağlayın ifadelerini kullandı. KKTC 15 Kasım 1983'te bağımsızlığını ilan etmiş. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ise 18 Kasım'da bağımsızlık kararını kınamış. Bak kararı kınıyor ya. 88 yaşındaki Geoffrey Howe, şimdi ölmüştür. Muhafazakar Parti lideri o dönemin, Margaret Thatcher'ın başbakanlığı döneminde İngiltere'de Maliye ve Dışişleri Bakanlıkları ile Başbakan yardımcılığı yapmıştı. Adada garantör ülke olan İngiltere, garantörmüş. Günümüzde Türk ve Rum kesimlerinin Birleşmiş Milletler nezdinde yürüttüğü müzakerelere <laughs> destek veriyor. Destek böyle mi olur ya? Köstek olan bu.
İngiltere son olarak KKTC'nin yeni Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'yı o dönem 2015'in haberi seçilmesinden dolayı tebrik etmiş ve her iki toplumu bu anı değerlendirerek çok uzun süredir bölünmüş durumda olan adanın birleşmesi için acaba samimi mi? Gerçekten adanın birleşmesini mi istiyor? Yoksa konflikt almasını mı istiyor? Anlaşamasınlar mı istiyor? Yani hiç bilemiyorsun da yani ne istediğini de bilemiyorsun. Anladın mı? İstiyor gibi görüyorum ama bak masa altından 6 tane Müslüman ülkeye tanımayın bunları demiş. Adanın birleşmesi için ilerleme kaydedilmesi konusunda teşvik ediyoruz açıklamasında bulunmuş. Yani olay bu. Peki. Evet arkadaşlar, bugün 22 Mart 2021 Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlerle Kıbrıs konusunda 2015'te açıklanmış bir gizli belgeyi, bir İngiliz gizli belgesini işte haber olmuştu. Ama aradığınız zaman bulamıyorsunuz. Bunları da bulamıyorsunuz. Onu paylaşayım dedim. Evet, şurada so-called, sözde Turkish Republic of Northern Cyprus diyor. Sözde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani kabul etmiyor. Evet, onu paylaşayım, bilginiz olsun. Böyle çalışılıyor. Gayet senle güzel görünüyor ama masa altından neyse ajandası, gizli ajandası neyse bu mantaliteyi de anlayın yani. Yani Türkler gibi, Ruslar gibi öyle doğrudan şey yapmıyor. Sen gayet güzel davranıyor, iyi davranıyor ama masa altından yapacağını yapıyor veya arkana döndüğünde. Böyle. Böyle idare ediliyor yani. İngiliz mantalitesi böyle. Bunu kimlerden almış? Masonlardan mı almış? Masonik yapılanmadan mı almış? Tapınakçılardan mı almış? Ne kadarını almış bilmiyoruz. Artık onu şey yaparız. Yani araştırırız. O böl parçala yönet, hani İskender ve Aristo'nun ilişkisi var ya. O oradan alınmış, doğru. Oradan alınmış. İngilizcenin %70'i zaten yabancı. Böyle sentezleye sentezleye gitmiş yani. Biz sözde yok efendim dilimizi şey yaptık ya, yok Farsçaymış at, Arapçaymış at, Osmanlıcaymış at dedik. Böyle kaldık. Şey gibi dımdızlak. Öyle. Evet arkadaşlar, <clears throat> ne yapıyoruz? Görüşmek üzere. YouTube kanalıma üye olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri açıyoruz, yorum yazıyoruz ve paylaşıyoruz. Daha çok insana ulaşmak için. Bu teknikleri öğrensinler, bilsinler. Değil mi? Ne yapıyoruz? Armayan Çağlayan'ın 800 binini yakalıyoruz. Yakaladık, yakaladık, yakalamadık. Şikayet etme hakkımız yok. Öyle lollipop lollipop dolaşırız. Görüşmek üzere.